Tanzanya Devlet Başkanı John Magufuli'nin hayatını kaybetmesinin ardından birçok kişi altmış iki yaşındaki siyasi liderin Covid on dokuz nedeniyle hayatını kaybettiğini düşünüyor. Dini liderler Tanrı'nın insanları günahlarından dolayı cezalandırıyor olabileceğini söylüyor.
Tanzanya Devlet Başkanı John Magufuli'nin hayatını kaybetmesinin ardından yetkililer Magufuli'nin kalp komplikasyonları nedeniyle hayatını kaybettiğini söylese de çoğu kişi altmış iki yaşındaki siyasi liderin Covid on dokuz nedeniyle hayatını kaybettiğini düşünüyor. John Magufuli'nin hayatını kaybetmesinin ardından görevi Tanzanya'nın ilk kadın devlet başkanı Samia Suluhu Hassan devraldı. Siyasi liderlerin ölümleri bölgedeki bazı dini liderlerin cemaatlerine Tanrı'nın insanları günahlarından dolayı cezalandırıyor olabileceğini söylemesine yol açtı. Burundi'nin başkenti yakınlarında Pastör Joseph Ndayizeye, insanların günahlarından tövbe etmeleri gerektiğini söyledi. Pastör Ndayizeye, "Tanrı günahlarımızdan dolayı bizi koronavirüs salgınıyla cezalandırdı. Günahlarımızdan tövbe edelim ve Tanrı'dan af dileyelim, öyle ki dualarımız işitilsin." Sağlık Bakanı Thaddée Ndikumana, hastaların yüzde doksan beşinden fazlası iyileştiğinden aşıların henüz gerekli olmadığını düşünüyoruz diyerek ülkenin salgını önleme tedbirlerine odaklanacağını söyledi. The Jerusalem Post, Devlet Başkanı Magufuli'nin Covid on dokuza şüpheyle yaklaştığını ve Tanzanyalılara maske takmalarına veya aşı yaptırmalarına gerek olmadığını söylediğini bildirdi.